Arkadaşlar merhabalar, ben Sinan Bingöl. Bugün suni tohumlamadan bahsedeceğim sizlere. Bu hayvanımız kızgın mı kontrol edeceğiz. Sisteme düşmüş kızgın hayvan nasıl olur, nasıl olmalı, ondan bahsedeceğiz. Şimdi rektal muayene yöntemiyle önce hayvanın yumurtalıklarına ve çarasına bakacağız. Hayvanın yumurtası güzel değilse eğer tohum atmıyoruz. Çünkü biz dişi tohum kullanıyoruz. Bak gel. Bak. Çarasına baktığın zaman cam gibi. Gördün mü? Yumurtalığına bakıyoruz. Azıtmış. Çok güzel graf bir folikül var. Bu hayvanı tohumlayacağız. Bunu hazırladık. Bir sonraki hayvana gidiyoruz. Ona bakacağız. Sonrasında onu da muayene... Bitti mi? Kes. Devam ediyoruz. Bir sonraki kızgına bakalım. Bunlar sistemden bize kızgın olarak gelen hayvanlar. Dur kızım, dur kız. Hem azıtıyorsun hem durmuyorsun. Yavrum dur. Dur, tohumlayacağım seni. Şimdi bu hayvan yanıyor. Bu da kızgın muhtemelen. Ama çarasına bakmamız lazım. Hayvanlar iyi kızgınlığa gelmesi için, kızgınlıktan sonra da tohum tutması için ne yapmalıyız onları da anlatacağım videonun devamında. Arkadaşlar önemli olan şey besleme. Her şey beslemeden geliyor. Yani besleme her şeydir. Önce dışkısını boşaltıyoruz. Çara bakıyoruz. Çara gelmiyorsa yumurtalığına bakıyoruz. Biraz sonra bunları tohumlayacağız. Onları da çekeceğiz. Doğru mu hocam? Çara gelmedi bundan. Evet, bunu tohumlamayacağız. Bunda kist var. Bunda foliküler kist var. Bunu tohumlamayacağız. Bir sonraki kızgınlığa. Tamam hocam, şimdi tohumu hazır. Tamam. Şimdi suyun derecesini kontrol ediyoruz. Evet, 37.6 güzel. 37.8 oldu. Güzel. Suyun derecesi çok önemli arkadaşlar. Pistolemizi alıyoruz. Şimdi tohumu pensle çıkarıyoruz. Neden pensle çıkarıyoruz? Elle çıkarmıyoruz bunu. Tohum havayla etkileşime girmesin. Şöyle.
Spermin canlılığını öldürür. Çünkü bu bir tane iki tane değil, bir sürü sperm var bunun içinde. Her çıkarıp taktığın zaman o spermin canlılığını öldürürsün. Bundan dolayı pensle alıyoruz tohumumuzu. Aynı zamanda saniyeyi sayıyoruz. 35 saniye, 30 saniye suda bekletiyoruz. Birazdan tohumu atacağız. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Eldivenimiz. Evet. Saniyemiz doldu. Sudan çıkardık. Pistoleye takıp devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde hazırlanmalı bu tohum. Evet, ineğe doğru gidiyoruz hocam. Hazır mısın? Biraz hızlı olman lazım. Evet. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi ineği silmeden tohum atmak. Buradaki dışkıyı eğer içeri verirsen ne mi olur? Enfeksiyon kaptırırsın hayvana. Yani metrit olur hayvan. O yüzden güzelce temizleyeceksin bunu. Temiz bir şekilde tohumunu atarsan hem tohum tutma başarı yükselir, hem de hayvan tutmazsa hayvanı metrit yapmazsın. Şimdi geldi, dışkılandı orası bak. Hiçbir şekilde dışkıya değdirmeden girdi. Şimdi dur kızım. Dur yavrum. Bir daha anne olman lazım. Doğurman lazım. Seni bedavadan beslemiyoruz yani. Sadece süt vermeyle olmaz. Gebe de kalman lazım kızım. Doğru mu hocam?
Evet.
Onaylaman lazım beni ya. Beni onaylaman lazım.
Evet.
Evet, şimdi serviksi geçtik. Arkadaşlar, serviksi geçerken yavaş hareket etmeniz gerekiyor. İçeride bir yangı oluşturmamanız gerekiyor. Eğer yangı oluşturursanız tohum tutma olasılığınız düşer. Evet. Çek içine yavrum. Evet. Bereketli olur inşallah. Tohumumuzu attık. Hayırlısıyla gebe kalırsın kızım. Arkadaşlar, tohum tutmasını istiyorsanız hayvanı zamanında tohumlayacaksınız. Yani kızgınlık süresi 12 saat, 18 saat sürenin içinde 12. saatte, 13. saatte, 10 saatte tohumu atmanız gerekiyor.
Zamanlı tutturamazsanız inek gebe kalmaz. Bununla beraber tabii ki tohumlayıcının başarısı %10'dur, %15'tir en fazla. Hayvanın refahının iyi olması gerekiyor. Hayvanın beslenmesinin çok iyi olması gerekiyor. Hayvan topal olmayacak. Hayvanın beslemesi düzgün olacak. Hayvanın yeri güzel olacak. Hayvan stres altında olmayacak. Bunlar hepsi gebeliğin tutmasında rol oynayan şeyler. Yani ben çok güzel bir şekilde tohumu hazırladım. Tohumu attım ama inek tutmadı. Tutmaz abi. Benim başarım %10, %15 olsun. En iyi tohumlayıcının. Önemli olan hayvanın kızgınlık saatini iyi tutturmak ve bununla beraber beslemeyi çok iyi yönetmek. Her şeyin başı besleme. Besleme düzgün olmazsa hiçbir şekilde başarı sağlayamazsınız. Tohumlamada da başarı sağlayamazsınız. Besleme düzgün olmazsa hayvan da topal olur. Her şey olur. Beslemeyi iyi yapmak gerekiyor. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.